Adamın biri oğluna senden iki isteğim var. Birincisi öldüğüm zaman ayağımın birine eski bir çorap giydirmeyi ihmal etme. İkincisi ise şu ağzı kapalı mektubu beni defnedinceye kadar açma. Defnettikten sonra çoku diye vasiyette bulundu. Zaman geldi adam öldü. Kefeni saracağı zaman oğlu babasının vasiyetini arz ederek babama mutlaka eski bir çorap giydireceğiz dedi. İmam olmaz Dinimize göre ölü kefenden başka bir şeyle gömülemez dedi. Çocuk ısrar etti ama fayda vermedi. Definden sonra oğlu babasının bıraktığı mektubu okumaya başladı. Oğlum, görüyorsun ya, o kadar malım, mülküm olduğu halde bir eski çorabı bile beraberimde götüremedim. Elbette bir gün sen de benim gibi öleceksin. Sana da birkaç metre kefenden başka bir şey vermeyecekler. Sana bıraktığım malı iyi harca sarf edeceğin yerleri iyi seç. Beş vakit namazını ve diğer ibadetlerini sakın aksatma. Dinde bildirildiği şekliyle tam yap. Çünkü senin kabre götüreceğin amelinden başka bir şey değildir.